Edeceksin ve magazin haberlerimizle devam ediyoruz. İçinde aşk da var.
Öyle mi?
Evet, devam. <laughs> Evet, haberlerimizle devam edelim. Sırada ne var? Banu Alkan, Afrodit. Kendisini doksan altmış doksan olarak tanımlayan Banu Alkan. Ee, daha önce hatırlarsanız <clears throat> Kylie Jenner için beni taklit ediyor. Saçlarını savuruşu, kıyafeti, makyajı bile benle aynı. Kezban Kylie demişti Kylie Jenner için. E, dün de bir paylaşım yaptı. Dünyaca ünlü model Hailey Bieber'ı hedef aldı ve diyor ki e, bak yine taklit ediliyorum. Mayomuz Hailey Bieber tarafından alınmış, giyilmiş, taklit edilmiş diyor.
Ama birebir aynı değil mi? Gördünüz mü resmi?
Yani Banu Alkan'ın da şansı diyelim. Bir ekrana gelsin fotoğraf arkadaşlar.
Şansını
Ben ekranda olacağıma Hailey Bieber'la Banu Alkan ekranda olsun.
<laughs> Ya birebir ipine kadar bakar mısın Müge?
Evet. Bu kadar mı olur?
Yani şimdi hani taklit olmasa bile bilmiyorum, çok mu şanslı Banu Alkan?
Bir kolyesi.
Denk mi geliyor?
Çok şanslı denk geliyor. Bunu da araştıran
Ya Banu Alkan bir fotoğraf görünce arşivini tarayıp tarayıp tarayıp
Taklit mi ediliyor? Ama
bence
tarayıp hangisi bir...
baksana birebir aynı.
ekibi var.
Beyaz rengi bile beyaz.
Ekibi var. Evet.
Ya kusura bakma da dünyada bu moda trend denen şey yirmi beş otuz senede bir eskiye dönüyor zaten. Geriye dönüyor. Şimdi Kylie Jenner'ın ya da bu kızın Banu Alkan'ı nereden bulacak da taklit edecek?
Hı.
Tabii ki canım.
Allah aşkına.
Mantığı yok da ama yakalıyor.
Yani Organize İşler filmini seyrettin mi?
Organize işler seyretmedim ben.
Seyretmedin mi?
Hayır.
Orada Tuncer Salman'la Öner Erkan'ın e, Bican Günalan'a birine benzetiyorlar. O sahneyi bulabilir miyiz? Evet. Bak şimdi.
Tamam, gelsin. Ses var mı? Tabii ki.
Ama şimdi bir vatan hizmeti olarak bizim şunu yapmamız lazım. E, Bican Günalan'la Sean Connery'i yan yana koymamız lazım. Yani sen benzetemiyorsun, ben benzetiyorum ama o benzetiyor diyor.
Gelir, getirirler şimdi. Evet.
Bizi taklit edemezler mi Ali abi? Edemezler mi? Biz on, biz onları ediyoruz, onlar bizi edemezler.
Ha, bak soru sordu işte.
Mesela bize diyoruz. Biz bakıyoruz mesela ne giymişler, ne etmişler. Onlar da bakıyor olamazlar mı?
Evet.
Evet. Benziyor mu?
Çok benziyor. Hık demiş burunlarından, birbirlerinin burunlarından düşmüşler.
Benziyor mu? Bak şimdi.
Ya hayır ya.
Yani sen diyorsun ki buradaki benzerlik ne kadarsa Banu Alkan'la da Hailey Bieber arasındaki benzerlik
Diyor ki
Verelim onu da.
<laughs> o kadar diyorsun.
e, sakalında yoksa evet.
Bakar mısın? Şimdi çok benziyor <laughs> yalnız.
Ee, Banu Alkan'ın şöyle bir şansı var.
Ama iyi taklit edememiş. Ee, onunki siyah şeysi kahverengi hatta Banu Alkan'ınki.
Ee, Ali bin dokuz yüz
Ama şu var. E, Banu Alkan'daki doksan altmış doksan vücut kızda yok.
Kadın kaçta giy?
Şöyle söyleyelim.
Bir de kadın kaç senesinde giyinmiş.
Banu Alkan'ın bu mayoyu, mayo kiniyi giydiği seneler bin dokuz yüz seksenlerin başları, seksen üç seksen dört falan.
Yani.
Hailey Bieber günümüzün modeli ve model hala zaten kadın demiyor ki tipiyle beni taklit ediyor.
Evet. Bu birazcık takdir edilmesi gereken bir şey.
Mayomla tarzımla taklit ediyor diyor. Demek ki bir de şunu anlıyoruz ki moda denilen şey bin dokuz yüz seksende de aynı, iki bin yirmi dörtte de aynı ama Banu Alkan için bu çalışmaları yapan her kimse çok başarılı.
Evet.
Ben oturup kendisini kime benz...
Ya ciddi bir arşiv çalışması yapıyor yani.
Evet, çünkü Kylie Jenner'da da benzer kareler vardı. Bakma sen yani.
Evet, leoparlı değil mi? Gördüm. Onu da gördüm.
Leoparlı,
Onu da benzettim.
Evet.
saçını şöyle savuruşu.
Evet.
Evet.
Saçlarını savuruşunu bile.
Ondan sonra da Kezban Kylie'de de.
Evet. Kezban Kylie. Bak aynı.
Bizim Afrodit'imiz de şimdi.
Yalnız Kezban saçını ortadan ayırmış. Banu biraz yandan.
Bizim, kusura bakma da bizim Banu Alkan'ımız daha renkli, daha havalı duruyor.
O da ortadan ayırmış.
Peki devam edelim haberlere. Ajda Pekkan alışveriş sitesi için tasarımlara başlamış. Bir tane arkadaşım diyor ki yaptığı blue jeanleri gördüm diyor.
Of.
Şahane diyor. Geçenlerde de bir ma- şimdi bir fiyat etiketi oluşturacaklar. Bir mağazaya giriyor Ajda Pekkan.
Hı hı.
Diyor ki bunlar ne etiket? Yüksekliğine bak. Sonra toplantıda karar alıyor. Ee, orta direğe de şey yapmak istiyorum diyor.
Uygun fiyatı.
Sadece böyle zenginlere tasarım değil. Hayır, ev hanımı da giysin, üniversite öğrencisi de giysin. Beni madem zevkli buluyorlar, ben etiketleri ucuz tutacağım diyor. Ne kadar ucuz tutacağı tabii e, hani onu bilmiyoruz henüz. Ajda Pekkan'ın ucuzluğuyla bizim ucuzluğumuz birbirine <laughs> denk düşecek mi?
Vallahi kaç yaparsa yapsın ben daimi müşterisi olurum oranın.
Bilemiyoruz. Evet, özellikle blue jeanlere çok iddialıymış.
Müşterisi olacak Çağla daha dünyaya gelmeden, dünyaya geldiyse de suya bu derken Ajda Pekkan bu ülkede çağdaş kadının rol modeli, modeliydi.
Hı. Evet.
Gerek giyim tarzı, gerek yaşam tarzı, gerek e, kullandığı malzemelerle yetmişli yıllarda bunu başarmış bir kadındır.
Tabii.
E, çok e, vizyoner bir kadındır. E, yani hiç şarkı yazmadı, yapmadı.
Evet.
E, hiç beste yapmadı, yani bilinen bir sözü ve bestesi yok. Katkı sağladığı olmuştur ama e, elli yıl, elli yıldan fazla bir süre başkalarının yazdığı eserleri yorumlayarak, e, onları e, yukarıya taşıyarak zirvede bir o örnektir. Bir de e, Ajda Pekkan'dan sonra Nilüfer.
Evet, Nilüfer de aynı şekilde. Peki bu arada e,
Yani bunların ne kadar iyi, kaliteli yorumcu, o şarkıları e, üzerlerine nasıl cuk oturttuklarını hot kütür.
Her zamana da ayak uydurabilmesi bu arada yani
Evet, evet.
tabii
bulduğu şarkıları.
Trendleri de yakalayıp
Evet.
hem fiziken de hem de içerik olarak.
e, son yıllarda e, şey, e, Demet Akalın bunu başaran bir şarkıcıydı.
Evet.
Ama iki üç yazdır, e, kusura bakma Demet de e, yazın şarkısı senden çıkmıyor. Bir tembellik görüyorum. Bir yaz şarkısı bekliyoruz iki bin yirmi dört.
E, şimdi televizyon programına da <laughs> yoğunlaş. Gelir hit şarkı bulmak da o kadar öyle kolay bir şey
Evet.
Biraz zorlaştı evet.
değil. Evet, zorlaştı. Peki e, Ajda Pekkan'ın ticarete atılıyor olmasının ardından Hülya Avşar'la da ilgili bir haberimiz var sevgili izleyiciler. Hülya Avşar da yedi yıldır reklam yüzü olduğu yatak markasıyla iki bin yirmi dört için yeniden bir anlaşmaya imza atmış. Sosyal medyada sekiz milyon T L aldığı iddia edildi. Fakat e, sekiz milyon değilmiş o rakam. Çünkü e, Hülya Avşar'ın kaşesi yirmiymiş.
Daha mı fazla? Daha fazla.
Yani bu da söylentiler, iddialar arasında devam edecek.
Yani bu haberi paylaştığımız zaman Müge ona itiraz etti. Kaşesi çok yüksek.
Evet.
Yani sekiz milyondan yirmi beş otuz milyona çıkarttı.
Çünkü kısa bir süre önce bir yerden öğrendim.
Çünkü simit de pahalılaştı.
Ha tamam, simit yiyin o zaman <laughs> demişti. Buradan simite bağladın. Ben de buradan magazin turuna bağlıyorum. E, sömestr tatiline girdik. Allah annelere babalara yardım etsin. <laughs> Maddi açıdan özellikle. Çünkü çocuktur bu, isteyecek.
Evet.
E, arkadaşı gidecek. E, şimdi kar tatili epey bir cep yakıyor. Hatta <laughs> buz gibi karları eritiyor. Neden? Bolu Kartalkaya ve Uludağ'daki otellerin gecelik ücreti, gecelik ücreti doksan bin T, doksan bin T L'yi geçti. Ee, bir de karşılaştırma yapmış haberler, e, Instagram ve internet siteleri. Ee, Kartalkaya ve Uludağ'da bir gece doksan bin T L'yi geçerken Fransa'nın dünyaca ünlü kayak merkezi Courchevel'de gecelik fiyat yedi yüz elli euro. yirmi üç bin lira.
Bin lira. Üstelik orada kayarken bir iki ülke sınırlarına girip çıkıyorsun.
Hmm.
Öyle bir özelliği varmış.
Kayarken hop başka bir ülkeye de girip çıkıyorsun.
Evet.
Ama yani doksan bin T L.
Şimdi yani bu kayak tatili, ya ben seksen bir yılında magazin gazeteciliğine başladım.
Bir de bir tek kalma.
Ee, ünlüler her Uludağ'a gittiğinde biz de e, gidip takip ediyorduk onları. Uludağ'daki otellerde kalamıyorduk. Çok pahalıydı.
Hmm.
O zaman.
Ya Bursa'daki otellerde kalıyorduk.
İnanılmaz.
Sonra arabayla çıkıyorduk yukarıya. Kar tatili oldum olası pahalıdır. Bu sefer ultra pahalı.
Ultra Ali bir, bir gece bir otel doksan bin T L ne demek?
Ultra pahalı hale geldi. Ama a, yani
Sadece yatma.
Biz Allah'tan oğlumla sevmiyoruz karı.
kusura bakma da beş yıldızlı <laughs> tatil köyleri de yazın sana kum, deniz, plajdan başka bir şey, bir de e, sebil yemek sunuyor. Ultra fiyatlara yani kimse tatil yapamaz hale geldi.
Evet, evet, evet. Mümkün.
Yani orta direk kalmadığı için tepedekiler çok rahat tatil yapabilirler.
Şimdi çoluğunu şöyle söyleyeyim. Sen çoluğunu çocuğunu, hani iki çocuğu olsa karı koca dört kişilik bir aile gitse bitti. Bir, yani bir üç gün falan kalsalar, dört gün kalsalar bir otomobil fiyatına ne mi denk geliyor?
Geliyor. Geliyor, evet.
Ya bir
İnanılır gibi değil.
Ya biz o
arkadaşım bana bundan işte yaz başına doğru mesaj attı. Ee, gitmek ister misin diye.
Baktım bana uygun geldi. bir sekiz yüzden, bir dört yüzden dokuz yüz elliye indi. Dedim herhalde on beş günlük bir paket bu.
Günlüğüdür o.
Geceliği ya, günlüğü. Yani süper fırsat diyor.
Ne on beş günlük paket dokuz yüz elli olur mu Ali?
Bir gece. Bir gece dokuz yüz seksen bin lira. İki gece kal, bir otomobil parasını ye orada.
dokuz yüz seksen.
Ya
Biz kar sevmiyoruz Allah'tan oğlumla. Şey, Dubai'ye gideceğiz.
Ha. Sen de bu arada oğlum diyorsun, ben böyle bir şey, hafif al.
Dub- Benim oğlum var, evet.
Kaç yaşında?
<laughs> on, on bir yaşında.
on bir yaşında.
Evet, evet.
İnanılır gibi değil.
Kartepe'ye gel, bizim evde kal.
Çok küçük yaşta doğurdu.
Şey var, teleferik var. Teleferiğe biniyorsun, yukarı çıkıyorsun, kayıp geliyorsun.
Ve işte tamam, Ali ucuzunu bulmuş.
En ucuz tatil.
Evet, devam edelim haberlerimize.